Merhaba arkadaşlar, bugünkü kutu açılışımız Ulanzi'nin A yüz adlı kablosuz mikrofonu. Evet arkadaşlar, şimdi Ulanzi A yüz adlı kablosuz kulaklığı açıyoruz. Bu kutu açılışı yapıyoruz. Burada eski modeli var, J on iki. J on iki böyle bir üründü. Biraz daha malzeme kalitesi biraz daha düşüktü. Buna daha iyi bir kalite A yüz çıktı ve hemen bir kutuyu şöyle bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk açıyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Bunu niye aldık? Çünkü burada çok daha farklı fonksiyonlar var. Bağlantılar var. Evet. Ve ne çıktı? Önce bir kullanma kılavuzu. Evet. Türkçe var mı? Yok. Almanca, İngilizce. Evet. Kutumuz da bu. Eskisiyle kıyasla biraz daha kare, biraz daha güzel bir kutu yapmışlar. Bunun içine başka bir şey var mı? Evet, bir kablosu var. Type-C kablo. Evet. Şöyle bir yandan bakalım. Type-C şuradan. Şurada ışıklar var. Ve olay bu. Evet, bunun içinde şimdi ne var kutunun içinde? Normal eskiden kutu böyleydi. İki tane mikrofon, bir de e, alıcı, alıcısı. Şimdi burada ne koymuşlar? Evet, mikrofon. Çift mikrofon. Alıcısı. Ama bu sefer şöyle bir fark var. Bizim aldığımızda e, sadece Type-C için uygundu. Şimdi burada farklı bağlantılar da eklemişler. Örneğin bunu e, D S L R kameraya takabiliyorsunuz ve direkt mikrofonu buradan da çalıştırabiliyorsunuz. Ve bunları böyle koyduğunuz zaman da bunları düzgün koymak gerekiyor. Şarj oluyor çünkü. Evet, gene görüyoruz Type-C var burada. Evet, burada görüyoruz bir tane bir düğme var. Bu düğmeye bastığımız zaman da evet çalışıyor vericisi. Ama şöyle de bir şey yapabiliyorsunuz. Kapatalım. Zarar gelmesin. Çekiyorsunuz. Ve direkt bunu takıyorsunuz. Ve telefona bağlanabiliyor Type-C olarak. Evet, ikinci mikrofon. Şöyle dikkatli olun. Bunlar da uçlarına takıyorsunuz.
Şuraya takıyorsunuz. İşte rüzgara karşı, yani şu rüzgar sesini almasın diye. Evet, böyle oluyor. Evet, burada da mıknatısları görüyoruz. Onu gömleğin altına, bunu da üstüne yapıştırabiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi mandalı da var. Çok güzel düşünmüşler. Hem mandal hem şey var, mıknatısı var. Gayet de güzel yapmışlar. Evet, ürünün kutu açılışı şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, biraz kullandıktan sonra bunun güzel de bir incelemesini yapacağımızı söyleyebilirim.